Evet, Herangezi dostları, İstanbul'dayız. İstanbul'un sizi kuzeyine, e, özellikle yazın çok rağbet gören e, Şile'ye bağlı Ağva'ya götüreceğim. Şimdi araçla Ağva küçük bir yer. Merkezinde bir tur atalım beraber. Hiç gelmeyenler en azından fikirleri olsun. Sahil bandına gezelim, köy içine gezelim ve sizi ondan sonra da e, buranın e, buraya çok yakın olan bir koya götüreceğim. Orada da yeni bir video çekeceğiz. E, hadi bakalım şimdi başlayalım. Evet, Ağva turumuza her zaman e, Ağva'ya geldiğimde kaldığım özel bölgeli Kurfal Otel'in önünden başlayalım. Burası Ağva'nın ana caddesi, e, Yakuplu Caddesi olarak adlandırılıyor. Solda gördüğünüz e, aslında yapılan modern tarzdaki binalar buraya pek yakışmamış. Bütün sahil bandını kapatıyor. Geçmiş dönemde yapılmış, inşa edilmiş ama doğayla e, bağlantısını, denizle bağlantısını görüntü olarak kesmiş. Evet, şimdi köy içine doğru giriyoruz. Ben de sizlere hem dolaşırken bilgi de vermiş olacağım. Burası İstanbul'a e, yaklaşık e, bir seksen kilometre mesafesi var. Şile'ye de otuz küsür kilometre mesafede. E, Şile'ye bağlı bir mahalle sitesinde şu anda. E, buranın kuruluşu on dördüncü yüzyılda Konya, Karaman ve Balıkesir'den gelen Türkmen ailelerinin yerleştirilmesiyle e, Orhan Gazi zamanında fethedilen bu bölge, e, buradaki Türkmen e, beyliklerinden gelen obaların yerleşim alanı olmuş. Ve e, Ağva Latince'de ya agua, yani nehir veya iki e, dere arasında kalan yer anlamına geliyor. Çünkü burada Göksu ve Yeşilçay e, nehirlerinin arasında kurulmuş. Böyle iki eli avucunu birleştirdiğin zaman bu şekilde bir yerleşim alanı olmuş. E, gerçekten tam bir tatil beldesi. Balıkçı da diyelim. Karadeniz sahili burası çünkü. Tam e, İstanbul'un kuzey tarafındayız. Gebze'nin üstü diyelim tam olarak. Evet, Yeşilçay'da siz de gördüğünüz gibi şu anda bu e, sahildeki liman kısmındayız. Bakın burada balıkçı teknelerini görüyorsunuz. Burada balıkçılık geçim kaynağı.
Ve e, genelde bu Yeşilçay'da bu tür tekneler bulunuyor. Göksu'da ise daha çok gezi amaçlı teknelerin bulunduğu bir bölge. Tam şu anda sahil kısmındayız ve Ağva'yı seviyorum diye burada gördüğünüz gibi fotoğraf çekilmek için yazı konulmuş. Çok da güzel olmuş. Özellikle e, yazın çok fazla rağbet gören plajlarıyla beraber buranın nüfusu çok e, fazla yoğunluk yaşanıyor. Bakın doğayla iç içe e, tatil beldesi veya köyü gibi burası doğal olarak e, parklarıyla, yürüyüş alanlarıyla İstanbulluların e, rahat nefes alabildikleri, hafta sonu kaçabildikleri güzel bir e, yerleşim bölgesi diyelim. Evet, e, Kurfal Oteli'nin önünden başlamıştık küçük bir turumuza. Şimdi tekrar aynı e, noktaya geldiğimiz hemen göstereceğim. Yakuplu Caddesi'ne yolumuz çıktı. Bakın bu gördüğünüz araçlar e, Üsküdar'dan direkt buraya seferlerle geliyorlar. Büyükşehir Belediyesi'nin otobüsleriyle yaklaşık bir saatlik, e, bir veya da bir buçuk saatlik bir yolculukla buraya ulaşılıyor. Sahil kısmından, Şile'den özellikle. Üsküdar, e, Şile ve Ağva arasında düzenli seferler var. Evet değerli dostlar, şimdi e, tekrar aynı noktaya geldik. Biz buranın ünlü koyu koyları var. E, Kilimli ve Kadırga koyuna doğru şimdi yola çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi buraları e, çok katlı değil. Yani müstakil evler daha çok ön planda, iki ya da üç katlı yapılanma olmuş. E, ve doğrusu da bu zaten. Evet, şimdi Kandıra tarafına döneceğiz. Hemen Ağva mer- merkez e, bu bölge ben size göstereyim. Az önce döndüğümüzün ilerisi. Evet değerli dostlar, e, yeni videolarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeye devam edin. Her an gezi her yerde sloganımız var biliyorsunuz. Yurt içi ve yurt dışı gezilerimizi size aktarmaya çalışıyorum. Evet, görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.